Herkese merhabalar. Bugünkü menümüzde saç kavurma var. Saç kavurma nasıl yapılır onu öğreneceğiz. İlk etapta malzemeleri tanıtayım. Şöyle elimde 2 adet kapya biber var. 5 adet sivri biberim var. 2 adet büyük boy domatesim var. Şöyle 70-80 gram arası kuyruk yağı, ben güzelce çektirdim bunu kıyma şeklinde. İsteğe bağlı ince ince kasabınıza kuşbaşı şeklinde doğratabilirsiniz ama mümkün olduğunca küçük olması daha iyi olur. 1 kilo kadar dananın tranç eti var kavurmalık olarak. Şöyle baharat olarak da 1 çay kaşığı karabiber, 1 tatlı kaşığı pul biber ve tuz kullanacağım. Kaşarı üzeri için ince sivri biberler ve çeri domatesleri de üzerine güzel bir süs yapmak için kullanacağız. İsteğe bağlı. Daha lezzetli, daha güzel görünsün diye. İlk etapta malzemeleri hazırlayalım. Ondan sonra devam edelim. Doğramalık malzemelerimiz biberler ve domatesler şöyle. Öncelikle kapya biberlerin içini, çekirdeklerini güzelce temizledim. Çekirdekler temizlendikten sonra şöyle güzelce, çok fazla kalın ve çok fazla ince olmayacak. Kendini belli edecek şekilde hızlı bir şekilde doğruyoruz. Aynı şekilde sivri biberlerimizi de şöyle çok fazla inceltmeden güzelce doğruyoruz. Bunların da çekirdeklerini güzelce temizledim. Domateslerimizin de kabuklarını güzelce soyduktan sonra şöyle küp küp doğrayacağız. Doğrama işlemlerini hızlı bir şekilde hallettik. Şimdi ocağımıza sacı koymakta devam edelim. Şöyle güzel ince bir sacım var benim. Her zaman kullandığım kavurmalarda. Şimdi sacımızın altını yakıp güzelce ısıttıktan sonra şurada çektirmiş olduğumuz yağımızı ilk etapta eritmeye de başlıyoruz. Kısa bir sürede yağımız kızardı. Şu görmüş olduğunuz tortuları isteğe bağlı alabilirsiniz. Ama ben daha lezzetli bulduğum için almayacağım. Burada etinizin ıslak olmamasına dikkat edin. Çünkü kızgın yağ ile birlikte ıslak et direkt alev çıkartabilir. Çok dikkatli bir şekilde etimizi verdikten sonra güzel bir şekilde kavuracağız. Etimiz hafiften kavrulduğu gibi suyunu saldı. Şimdi bu esnada saca göre bir tane kapak ayarlıyoruz. Hemen kapağımızı kapatıyoruz. Bu şekilde hem suyunu çekmesini hem de biraz daha hızlı pişmesini sağlayacağız. Bir 10 dakika sonra tekrardan görüşürüz. Hemen hemen bir 10 dakika kadar oldu. Sesler de gelmeye başladı.
Şu şekilde de iyice suyunu saldı. Şimdi etiniz eğer iyi bir et, güzel dinlenmiş ve hayvanın güzel yeri ise yarım saatte pişebilir. Ama daha sert bir et varsa ilk kendi suyunu çektikten sonra tadına bakın. Eğer hala pişmemişse biraz daha su takviyesi ilave edip tekrardan kaynatmaya devam edin. Şöyle hafiften kalan suyla etimizin dışını böyle biraz renk değiştirsin diye kavuruyoruz. Güzelce dışı da renk aldı şöyle. Hemen göstereyim yakından. İyice parladı dışı. Tam bu esnada biberlerimizi hemen veriyoruz. Biberlerle de güzelce bir kavurma işlemini yapıyoruz. Biberlerle de şöyle bir 5 dakika kadar kavurduk. Biberlerimiz de güzelce kavrulmuş oldu. En son olarak da domateslerimizi şöyle güzelce karıştıracağız. Domatesleri verdikten sonra tuz, pul biber ve baharatlarımızı da güzelce veriyoruz. Hızlı bir şekilde karıştırıyoruz. Domateslerimizi güzelce karıştırdık. Bu esnada şöyle ağzını kapatıp altını en kısa alıyoruz. Dinlene dinlene pişsin diye domateslerimiz de suyunu salacağı için de bir yanma yapmaz. Biz de bu esnada üzerinin süsü için biberlerimiz ve domateslerimizi güzelce yağda kavuracağız. Şöyle derin bir tavamıza altını güzelce yağlıyoruz. Hafiften yağ kızardığı zaman domates ve biberlerimizi vereceğiz. Hemen yağlarımız hafiften ısınmaya başladı. Biberlerimizi hafiften rengini değiştireceğiz. 2-3 dakika biberlerimizi hafiften sonra domateslerimizi veriyoruz. Hafiften dışlarını böyle renk verdirip kapatacağız. Güzelce kavurma işlemimizi yaptık. İyice kızarttık. Bu esnada altını kapatıp saç kavurmamıza geçelim. Bu şekilde domatesler de iyice kendini saldı. Güzel bir hal aldı. Şöyle süs için kızartmış olduğumuz biberleri güzelce yerleştiriyoruz. Ardından domatesleri. Son olarak da rendelediğimiz kaşarları güzelce etrafına atıyoruz.
Ağzını kapalı bir iki dakika daha pişirdikten sonra kapatacağız. Servise hazır hale getireceğiz. Evet, bir iki dakikada bu şekilde bekledikten sonra altını kapatıp hazır hale getiriyoruz. Ortalama bir yarım saatle 40 dakika arasında güzelce pişirdik, hazırladık. Şu şekilde kallavi bir lokmayı hak ettik. Şimdiden deneyen herkese afiyet olsun.